Tamam. Şu fraksiyondan düşür beni.
Bir saniye şimdi çıkartıyorum. Nerede? İsmin neydi senin?
Eren Turbo.
Eren Turbo.
Aynen.
Tamam bir saniye. Eren Turbo, Eren Turbo, Eren Turbo. Neredesin la? Çok adam var ya.
Bakayım.
Ali Bela. Of. Eren Turbo neredesin? Neredesin? Efe.
Abi biraz 5. mi 6. şeydeyim ha. Üstten.
Yani bulacağım ya.
Şey var ya, Efe Parga, onun altındayım.
Efe Pargan'ın altında mısın? Bakıyorum bir saniye.
He.
Efe Sarsılmaz var. Bu sen misin?
Efe Sarsılmaz'ın altında Eren Turbo yazmıyor mu?
Ha yazıyor, tamam gördüm.
Ha.
Tamam düşür dedim. Düşürdüm.
Bana gelmedi hala bildirim.
Dur bir saniye. Tamam. Düşürdüm.
Tamam. Direkt çıkışımı vermen lazım.
Şimdi bekle. Ben çıkışı vermem. Ben düşürüyorum. Şimdi şey verecek.
Ha.
Şu Victor abi verecek. Rahat ol.
Kim?
Victor abi.
Victor vermeyecek ki. Bir dakika. Nerede? Aktif mi şu an?
Victor veriyor. Aktif. Victor abi verecek.
Aktif. Tamam, telsize yazsana.
Tamam dur.
Bir dakika, ben de reporta yazayım. Sen bir şey yap.
Tamam dur, Victor abi arayayım ben.
Gelsin buraya.
Victor abi bak. Victor şu an aktif misin?
Şur abi demiyorum.
Şerifim, Şerifliğe gelebilir misiniz? Eren Turbo arkadaşın çıkışı yapılacak.
Yazılı telsiz diyor bak.
Aa, dur yazılı telsiz var.
Tamam söyle şey. Eren Turbo'nun çıkışı verilecek.
Tamam gel benden gel gel. Gel benimle Şerifliğe, Şeriflikte halledek ya.
Dur, öne binemem, kıyafetim yok, bekle. Ha.
Ya, veremezsin dur. Uç Şerifliğe uç. Orada çıkışını yapalım senin. İkili birdir.
Bir devriye gezecek adam yok ki ben. Bildiğim piyasa koyuyorum kasabada.
Rapçıdan
Bak şimdi club sollayacağım, nasıl gaza geliyorum işte. Gördün mü?
<laughs> Bas abi bas abi bas abi. Bas gidelim abi.
Oğlum arabanın virajları sert giremediğim için
Sen yazılı telsizden yazdın mı?
Kim?
Hı hı. Yok ya, şimdi gidelim.
Ben de gör.
Şerif'e gidelim. Orada şeyle konuşacağım. Kaan abiyle konuşacağım. Kaan abi çıkarım. Şimdi Kaan abi versin lan. Bizi de uğraş.
Kaan'la beni uğraştırma ya.
Niye?
Kaan'la uğraştırma beni. Direkt şey verebiliyor. Asil verebiliyor.
Tamam Victor abi verin. Tamam Asil ve Asil verin.
Victor verebiliyor.
Patladık beyler.
Tamam Asil ya da Victor'a verin.
Asil yabancı değil zaten. Asil'e söyleyelim.
Osiris.
Rahatsız edenleri bunu bildir.
Dönmüyor lan cidden, virajlara girmiyorum şu an.
Heh, anladın mı? <laughs> Dönmüyor ki araba. Hadi be gelmedi ki.
Geldik sayılır.
Ya Asil abi zaten orada Asil abi direkt çıkışımız.
Perşembe gidiyor ama.
Tamam dur. Dur burada dur. Burada dur. Burada dur. Sakin ol. Tamam sen git garaja koy arabayı.
Nerede?
Ananı satayım ya.
Yukarıda mı?
Dur. Ney? Dur yukarıya çıkma. Yukarıda değiller. Yemek yiyeyim amına koyayım.
Sağlam ya.
Ha Asil burada.
Tamam.
Asil orada mı? Tamam.
Furkan Bey.
Dur.
Furkan.
Nerede?
Furkan Bey. Şerifim.
Buyurun.
Çıkışımı yapacaktım da. Ödemeyi yaptım.
Kime attınız?
Söyle ödemeyi istiyorlarsa ben ödemeyi vereceğim.
Jack Bey'e.
Hayatta kalsın.
Jack Bey.
Eren Turbo ne yapıyorsun?
Evet. İyi Taner bir saniye. Jack.
Kendisi rütbesi ne acaba?
Jack. Efendim?
Şerifim.
Efendim?
Efendim?
Efendim Taner.
Şerifim beni duyabiliyor musun?
Evet.
Eren Turbo arkadaşın çıkışı yapılacaktı. Ben parayı teslim aldım.
Rütbeniz neydi acaba?
Lütfen eğitmeyin efendim. Parayı direkt size mi transfer edeyim yoksa?
Bekle bir şey yapsın.
Ulan eğitmenler çıkışı veriyorlar diye rütbeyi kaldırmışlar amına koyayım ya.
Eren Turbo ne yapıyorsun lan?
İyi kanka çıkışımı veriyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Cano çıktı mı?
Hadi.
Tamamdır Jack Bey. Siz onu bir finansmana yazın.
Finansman?
Mailde finansman kısmına yazar mısınız?
Tamam yazıyorum. Rahatsız edenleri bana bildir. Finansman, finansman, finansman. Nerede, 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 nerede?
Taner
Efendim,
Taner amirim.
efendim.
Devreye atalım mı?
Devreye atmayalım.
Kimse benden devreye atmak istemiyor ya.
Ben direkt devreye atmak istemiyorum. Şimdi atmak istemiyorum çünkü Kaan'la konuşacaklarım var biraz. Ondan sonra atarız.
Bina birimine mi geçsem ama bana şey verdiler ya.
Bina birim çok uğraştırıyor ya. Gideceksin ceza yazacaksın da üstündeki silahları alacaksın da hapse atacaksın da çok boş.
Aa, o da diyor sen buraya adam getiriyorsun
Jack Bey, siz isterseniz o parayı bana
Bir saniye, bir saniye Devran.
mesela tutukladığını.
bankadan atın.
Tamam.
Bir saniye Devran.
Bir saniye oğlum ya.
Efendim Furkan Bey?
Adam şimdi.
Jack Bey dedim de
Ha. Jack sana demiş.
paraları görmeye şu an şey mailde şey yok.
Sen neredesin abi?
Siz Jack Bey parayı bana bankadan aktarın.
Değil mi? Duyuyor
Efendim?
musun?
Sizin şu anda finansman yerine yazmaya şu an yetkiniz yok. Siz bana finansmandan şeyden aktarın bankadan, ben Kaan Bey'e ulaştırırım parayı.
Tamam. Tamam ben Kaan Bey'e ulaştırırım. Evet. Ben Kaan Bey'e vereyim hatta. Şefim. Kaan Bey direkt sana ulaştırayım.
Kaan Bey şu an müsait değil. Siz gidin bankadan bana IBAN'ımı at.
Tamam. Banka bana atarım.
Ben şu an bekliyorum zaten şeyde banka var.
Eren Turba.
Ona göre de Eren Bey'in çıkışını yapacağım.
Tamamdır. Tamamdır. Furkan Baba hemen IBAN'ı gönderdim.
Şu IBAN'ımı bırakayım ben size.
Tamam. Evet.
Bekliyorum.
Bekliyorum.
Buyurun beyefendi.
Cano çıkışını versene.
Kanka transfer olmuş diyor.
Eren Bey biraz bekleteceğim ama size.
Ne?
Açık diyor. Efe'ye sordum.
Kim açıktı? Ya yok almıyorlar almıyorlar.
Lan alıyor alıyor.
Ya
Açık diyor.
ben parasını ödedim şimdi. Tamam Cano transferle yapabiliyorsan yap kardeşim.
Söyleyeceğim zaten.
Oluyorsa tamam.
Yazdı çünkü Efe'ye. Sen ne dedin?
Bak ben de konuştum. Bana tamam dedi başta. Kaan'la hallederiz dedi. Odaya girdim. Kaan diyor ki sadece iki kişi istiyorum senden ve sana sadece iki kişi veririm dedi. İki kişiden başka kimse vermem dedi. Anladın mı? Yok yani ha vermiyor ha.
Ha. Valla açık dedi. Ben Efe'ye yazdım. Sen Kaan'a mı söyledin?
Evet Kaan'ın yüzüne söyledim ben ya.
Kaan da ilgilenmiyor ki.
Ben de Kaan'a söyledim bana da şey dedi izin vermiyorum dedi direkt.
Allah Allah. Ya şey yapmak istemiyorum biliyor musun? Fraksiyon ihlali yemek istemiyorum.
Ya fraksiyon ihlali değil kardeşim.
Yaparsam bana.
Yani iyi kötü para kazanıyorsun anladın mı? Ver parayı çık işte. Bak ben Tommy'nin parasını da vereceğim.
Yani
1 milyon ana satayım. 1 milyon az mı sence?
çok para kanka.
Çok para işte kanka yani. Sen de 500K'ya kıy artık ya. Oğlum Weasel'da çıkarırız zaten onları ha. Niye uğraşıyorsunuz ya? Şube müdürü olacaksın, şey alacaksın. Bak bizim haftalıklar da yalan oldu canı. Hani haftalıklarımızı alıyorduk kardeş.
Ha Taner?
Ne oldu?
Hani biz haftalıklarımızı alıyorduk. Ne oldu bizim haftalık primler?
Haftalıkların şeyin yeni gelen yönetimin isteğine bağlı alıyorsun.
Hah, boku yedik. Kaan'ın yapacağı işi. Ya harbiden bir şey demiyorum ya. Kaan'ın yapacağı işi sikeyim ya. Kendi menfaati için arada bizi kaynatıyor. Hayırdır amına koyayım ya. Valla ben açık konuşayım. Ben yarın Tommy'yi de çıkaracağım. Yani gelmek isteyen gelsin. Bir şey demek istemiyorum. Taner sen gelecek misin?
Duruma göre.
Abi duruma göre değil kardeşim ya. Ne bileyim ya. Üf, durmam yani.
Yarın belli olacak.
Taner sen konuş. Kaan'a söyle. Vermiyor musun? Yatır paranı, çıkışını yap.
Öyle yapacağım. Nereye gideceğiz ki buradan çıkış yapsak?
Direkt Weasel'a geçeceğim ben bugün.
Ben Weasel'dan niye şey yaptım biliyor musun? Çıktım daha doğrusu. Hani transfer gerçi de. Kanka kötüler geldi. Salvatorlar falan geldi. Ondan sonra Efe Yalan aldı.
Ya değişti değişti kanka.
Aynen aynen.
Kanki Efe yılana verdiler ya.
Ya bu boş koy. Ya siz yine şube 1400 anladınız mı? Siz yine bir hafta sonra direktör vekili olurdunuz. Keşke vallahi ben sizin yerinizde olsam çıkmazdım ya. Harbi diyorum.
Ben ne bileyim herkes geçti şeyi şerifliğe. Ben de şey yapayım dedim. Ben sonradan fark ettim zaten. Oyunum kastı.
Furkan Bey göndermedi mi daha?
Hayır, daha gelmedi.
Of. Bir de bana diyor ki çıkışını verebiliyorum. Bilmem ne.
Ben olmadı Efe'yi Kaan'la konuşturur. Şey yaparım.
Furkan Bey, aman Furkan Şerif'im.
Çıkmayın da Kaan'a yazayım gelsin sesi.
Asıl Bey az önce beyaz GLS'lilere sıkıyorlardı da.
Hı,
Üzerimde silah yok. Yani bilginiz olsun, arkadaş saldırabilir bize.
tamam tamam. Furkan Şerif'im, beni duyuyor musunuz?
O bu şerifliğin şeyi var ya, bir tane
Evet evet.
Yeni eğitmenler gelmiş de büyük ihtimal eğitmen
jibi var. Çok hızlı gidiyor ya o.
Yazdım Kaan'a şimdi gelsin konuşak, ondan sonra yarın değil bugün atarım parayı çıkarım.
Ne bastı lan oğlum, şeyin aracı da bayağı hızlı gidiyor ya.
Ama ben Weasel'a gitmem bu arada, şey yapacağım. Eğer çıkarsam 3 FLC'yi bekleyip çıkacağım. Şey yapacağım. Gideceğim 2-3 tane araba alacağım işte GLS'dir işte BMW'dir alacağım, galeri galeri açacağım kendime kaçak.
Haydi yok şu an.
O zaman parayı biriktirmen lazım ya. Hani bir 3x alacağım ya.
Yan yana kim geldi?
Geldim.
Ha.
Kaan
Ha.
üstü atsana bize. Cano ben Eren.
olmadı çıkış işlemlerini yaptırırız. Beyefendi buyurun.
Kankam şu rütbe konusunu konuşacağız ya.
Ne var size ya?
Hı?
Şerif başkomiser, şerif komiser yardımcısı, şerif memuru var.
Hı hı. Aynen.
Yardımcı şey birim şefi yok mu? Boş orası.
Bakacağım şimdi dur.
Ne oluyor?
Şu işi bitireyim. Ne oluyor?
Bazı uyuşukluklarım var.
Şu sarı Camaro var ya. Yakalayayım mı onu?
Geleceğim şimdi dur.
Ya nereye gidiyorsun ya?
<coughs>
Aa,
Nuri Mesih'e sormaya gitti.
Pardon.
İnşallah Nuri abi olur der de girerim ya birim şefine. Eren abi sen niye çıkış yapıyorsun? Ne için çıkış yapıyorsun?
gerek yok ya. Çok canımı sıktılar.
Kim canlı? Kim çıktı?
Ya gereksizler ya işte.
Ben birim şefi olayım şimdi. Hallederiz hepsini.
Ya şefle alakası yok kanka. Ya ne bileyim emir ya böyle olmamalı ha. Ne bileyim. Ya bu adam benim parayı ne yaptı şeye yatıracaktı.
Nasıl olmamalı?
Bütün aktif şerif personellerin hepsini sıraya toplar mısınız?
Konuşacağız daha ya.
Ben gözümü kapatıp açacağım onları.
Dur Efe ne yazmış?
Ben
Cana diyor üst rütbelerde oldu gel yabancı hissetmeyeceksin bana güven.
hallederim.
Rütbenin önemi yok.
Bütün şereflik arka otoparka
Kim yazmış da onu?
Efe.
sıraya.
Efe Yılan mı?
He.
Tüm şeflik arka sokakta.
Kanka ben gelirsem gerçi paraya ihtiyacım yok da güvenlik olarak mı gitsem? Yazar olarak.
Ya ne güvenliği manyak mısın sen ya? Oğlum şube müdürüsün zaten. Yazar şeyi yapabiliyorsun.
Kanka diyor ki şey dolu diyor dolu.
Neyi?
Rütbeler dolu diyor. Üst rütbeler doldu diyor. Gel diyor yabancı hissetmeyeceksin diyor. Burada diyor rütbenin önemi yok diyor.
Buraya geleceğim. Ve orada iki üç tane dangalak ben gördüm şimdi gidince. Boş kişiler yani. O birbirlerine küfür ediyorlar.
Dur şu üzerimdekini bir boşalt.